Arkadaşlar, robotlar dans yarışmamıza bir ara verdik ve öbür bölümü çekiyorum şu an, devamını. Arkadaşlar, işte robotumuz burada. Senin dansın nasıl olacak onu merak ediyoruz. Başlıyorum hocam, hop dın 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 dın. Oy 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 da hoy oy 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 da hoy boy hop. Oy oy, bitti dansım. Şöyle başlıyorum yine. Şimdi son kişinin dansıyla bitiriyoruz yarışmamızı. Arkadaşlar, son kişi yokmuş ki yarışma bitti. Şimdi birinci, ikinci ve üçüncüyü açıklıyorum. Evet arkadaşlar, birinci yer seçildi. Benim robotum birinci. Şuna bir bakın. Arkadaşlar, ikinci dümen çıktı. Bizimkine 100. Buna 50 kayık. Buna 50 kayık. Bizimkine 100 kayık verecek. Buna 50 kayık verecek. Buna da 10 kayık verecek. Ben bizimkinin dans edişini şekline bakın. Herkes durup kendini saklıyor. Bu dans ediyor. Manyak mı ne? Lan! Arkadaşlar, <laughs> çok fena şey oldu. Bizimkini en sonunda kapattım. Dans ede dans ede hepsini düşürdü lan. Bu ne? <laughs> Hadi arkadaşlar, bitiriyoruz. Kazanan bizim oldu. Şimdi gidip bunu yatıracağım. Çok yorgundur kesinlikle. Siz de videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Aldım, evde götürüyorum. Hadi hoşçakalın.